Evet gençler, bayağı popüler olan son dönemin popüler tanklarından S T B bir. Oyunun bence en yakışıklı aletlerindendir kendisi. Severim. Çok tatlı bir tank. Oynaması da çok güzel. Aldığı son buff'tan sonra çiçek gibi ponçik bir alet oldu. Usta ellerin altında mükemmel bir makineye dönüşüyor. Ne oldu lan? Ne düştü buradan? Ses geldi ama şettiremedim. Full on seviye bir maç. Prokhorovka haritasında standart bir maçta Kadir Baba T V'nin S T B bir ile olan maçını izleyeceğiz. Kadir Baba kardeşim otuz tane heat mermi, on sekiz up mermi, iki tane de badılcan mermi almış. Prokhorovka haritasında Arti'nin olmadığı bir maça gelmiş ki on numara beş yıldız mükemmel bir maç olur kendisi. Ama tabii ki usta ellerde. Evet, önce haritanın orta bölgesine doğru geliyoruz. Spotçuları spotlayan spotçu sayesinde bir tane atışımızı yaptık. Maçın orta bölgesinde ilk başta tabii ki namlu eğilmemizi falan kullanarak buradan çeşitli hasarlar vereceğiz. Birazdan belki tepeye de bir spot gelir. Tepeye doğru da bir atış yaparız. Aha, bak haritadan yerini ayarladık. Kardeşim adamsın, adamsın. İşte bu, severim böyle şeyleri. Haritadan ayarladı, vurdu ve deldi. Hasar da verdi. İlla fiziken düşmanı şurada görmenize gerek yok. Beyin bedava ya. Bedava ya. Bedava. Haritadan nişan alırsın. Vurursun kardeşim. on numara bir atış. Devam ki. T V P atışımızı yaptık. Değmedi. Şimdi bir patlayıcı mermi yükledik. Şuradaki evi patlatacağız. O ev çok önemli. O evin çatısı gerçekten birçok atışı engelliyor. Patlayıcı mermimizi harcadık. O eve de bir tane patlattık. T V P reis. Bakalım ileriye doğru atılacak mı? Şimdi buralarda tabii birazcık sıkıcı. Bu kısımlar e, maçın olgunlaşması esnasındaki mevzular. Buralarda böyle karşılıklı gitler geller göreceğiz. Progetto altmış beş troll zırhıyla bir mermi sektirdi. Bizim Kadir kardeşimiz de ya sizle mi uğraşacağım lan deyip ahet mermisine geçti. Yapıştırıverdi hasarı. Progetto'ya niyet, T V P'ye kısmet oldu. Yeşil takım da gayet güzel bir şekilde maça başladı bu esnada. Neredeyse beş bin can puanı önde. bir sıfırda önde aynı zamanda. Ama bunu koruyabilecekler mi? Göreceğiz maçın ilerleyen esnasında.
Şimdi baktık tepeden iş yapamıyoruz. Azıcık sola doğru gelelim dedik. Buralardan biraz iş yapalım. Çünkü burada E B R var, elli M var, işte Chieftain var. Arkadan işte A M X var. Belki tank avcıları var arka taraflarda ve bizim takımı da iki hattından böyle tren gibi dizildiğini gördü. Burada birazdan mevzular kopabilir. İleriye doğru atılıyor bizim kurtlar. Ama ileriye doğru giden arkadaşlar ölmeye de başladı aynı <laughs> zamanda. yedi yüz beş A spotlandı. yedi yüz beş A'ya atışımızı yaptık. Deldik. T V P'ler, objeler. Dediğim gibi iki hattında tren yapan yeşil takımını spotlayıp spotlayıp yapıştırıveriyorlar gari. Az önce neredeyse beş bin can puanı önde olan yeşil takım şimdi yalnızca bin iki yüz, bin altı yüz can puanı önde. bin iki yüz oldu, altı yüz oldu, dokuz yüz oldu, beş yüz oldu. üç bir geride, üçün birini almış durumdalar. beş yüz can puanı öndeler sadece. Eridiler. Ve bitti bak, ikide tren vardı az önce. Şimdi yok. Hani marjinal bunlardı? Demek ki trenle o işler olmuyor. Adım adım, adım adım dikkatli dikkatli oynamak lazım. Can puanı avantajı da neredeyse bitti. yüz on can puanı öndeler ve geriye de düştüler. Şu anda hem skorda geride hem de can puanında gerideler. Karşılıklı hasarlar gelmeye devam ediyor. Bu esnada biz de iki bin dokuz yüz hasara kadar geldik ama takımımız gerçekten çuvallamaya başladı. Çok güzel başladılar ama o iki hattında yapılan tren maalesef biraz bizi üzdü. Bunu fark eden kırmızı takım da bu bölgeden hala yüklenmeye devam ediyor derken zaten Obje yedi yüz beş A ve E B R bütün mevzuyu gösterdi. Bunlar bu bölgeden yardırmaya çalışıyorlar ama güzel bir şekilde spotladı S T B'miz bunları. Ve Obje yedi yüz beş A bayağı hasar aldı. Yukarıya çıkıp göğe ne yapacaktı yukarıdan? Gözükmeden gözükmeden ateş edecekti zalim. Evet, şimdi birazcık daha <clears throat> tekrardan bir tempo yaptı maç. E, temposu gene düştü. Orta bölgeden hala bu savunmamızı, kademeli savunma yapmayı, bloklar arası mesafeleri korumaya çalışıyoruz. S T B Reis biraz böyle bir alet. Maç uzadığı zaman, artı olmadığında hafif böyle düşük tempolu maçlarda çok kolay fark yaratabilecek bir alet. Yani taret oynayabiliyorsun. Topunun isabeti çok güzel. D P M gayet başarılı. Sadece gövde zırhını koruyacaksın kardeşim düşmana. Zamanlamanı doğru ayarlayacaksın. Bunları becerebilirsen zaten çok güzel hasarlara çıkabiliyorsun S T B ile farkında olmadan. Ama dediğim gibi dikkatli oynamak, can puanını korumak, gereksiz takas yapmak Yapmamak çok önemli. Evet, kırmızı takım Yageru'nun öncülüğünde ileriye doğru atılmaya çalıştı ama Yageru yaptığı hamlenin karşılığında F V'den, V Z'den ve bizden bayağı hasar yedi ve garaja doğru uğurlandı. Fakat yine de kırmızı takım buradan çok ağır bir şekilde ileriye doğru yüklendiği için artık bir yan çukura geçmemiz gerekiyor. Burada beş bin dört yüz hasarımızı, bin altı yüze yakın asist hasarımızı attık. Bir de kilimiz var. Bir kademe geri çekiliyoruz. Şimdi buradan benzer bir savunmayı yapmamız lazım. Devam ki. sekiz beş gerideyiz. Kırmızı takım götüm götüm ilerliyor. Atışımızı yaptık. yedi yüz beş A'ya güzel bir hasar. Heat merminin oradan deleceğini düşünmüyordum ama deldi. Temkinli oynuyoruz. Hiçbir şekilde bakın. Risk almaca yok. Karşı tarafa atlayabilirdi. Maçın başına şurada gaza gelip atıyorum şuradaki çukura girebilirdi. Şu tarafa atlayabilirdi. Vesaire. Bunların hiçbirini yapmadık. Haritayı güzel bir şekilde gözlemledik. Takım arkadaşlarımızı izledik. Ve buna göre doğru kararı vermeye çalıştık. Ve tren yolunun sağ tarafına geçiyoruz. Çünkü neden? Bizim takım tepe bölgesini ele geçirdiler. Tepe bölgesinden yardırıyor ve artık tren yolunun sağ tarafı yeşil takımda. Tepeyi alıp aşağı doğru salmaya başladığınız zaman tren yolu artık sizindir. Ama karşı tarafa dikkat etmeniz gerekir. Karşı tarafı da tam tersi şekilde kırmızı takım ele geçirmiş durumda. Şu anda böyle olan maç başlangıcı şöyle yandan savaşmaya geri döndü. Skor ve can puanları da neredeyse birbirlerinin aynısı olmuş durumdalar. Şu saatten sonra doğru oyun oynayan, yanlış yapmayan maçı kazanacak. Tank sayısı azaldı. dokuza on bir, ona on bir. Tren raylarının üzerinden E elli M'ye güzel bir atış yaptık. yedi bin hasara geldik neredeyse. Bakın hala hasar atıyoruz durmadan. Durmak yok. Hasara devam. I S yedi kardeşimin taretinin yanına denedik bir tane. Azıcık daha tareti yana dönük olsaydı delebilirdik belki. Ama olmadı. E elli M'yi bakalım vurabilecek miyiz? Güzel nişan aldık. Tam namlusunun ucuna gitti. Biz vuramadık ama bizim Patton kardeşimiz elli M'yi garaja uğurladı. Artık can puanımızı takas edebiliriz. Can puanımızı hiç vermemiştik şu ana dek. Artık I S yedinin üzerine atlama zamanı. Obje yedi yüz beş A'yı gördük uzaklardan, bir atış. Delemedik. Kepin içine girdi. Bir tank. Obje yedi yüz beş A'ya atışımızı yaptık. Vurduk sonunda. Ve I S yedi sekiz yüz canı var. Ta can puanımızı takaslama zamanı geldi. Bu atışımızı palete deneseydik çok güzel olacaktı ama yapamadık. İleriye doğru atılıyoruz. E yüz tankının ölüsünü kullanacağız ve I S yediyi çevirmeye çalışacağız. I S yedi ileri doğru gitti. Tam bu esnada ince bir atış yapmaya çalışırken I S yediyi vuramadık.
Şimdi ileriye doğru gidiyoruz. I S yediyi ön alt plakasından uğurladık efendim garaja. üç kilimiz oldu. sekiz bin hasar, bin sekiz yüz küsürde asistimiz var. T yüz on E üç karşımızdan geliyor. Full canlı. Kepin içerisinde de A M X yüz beş var. Bizde de U D E S Obje yüz kırk söz konusu. elli saniye kaldı kepin bitmesine. T yüz on E üç çok kritik bir yerde. yüz kırkla S T B'yi karşısına almış. U D E S bakalım bir şey yapabilecek mi? T yüz on E üçü yan çevirdi Obje yüz kırk. Yan çevirdiği için S T B çok güzel bir şekilde çıktı. Hemen paletini attı. Bir palet daha atıp yanına iyice geçmek lazım. Geçerken bir paletimizi daha attık. Son otuz saniye kepte. A M X'in spotlanması lazım. Son yirmi beş saniye. T yüz on E üçe bir palet daha. Kardeşim helikopter artık bitti. A M X on üç yüz beş spotlandı. Obje yüz kırk namlusunu çeviriyor mu ona? Derken U D E S onu bitirdi. Ve T yüz on E üçte bize kalıyor efendim. Uh! Son dakikasına kadar hiç bitmeyen sürekli bir aksiyonun olduğu, temposunun birazcık yavaş ama hayvanlar gibi damajın olduğu bir maç izledik ve sadece bir defa hasar aldık. O da I S yediye atlarken I S yediden yediğimiz hasar efendim. Çiçek gibi bir S T B maçı. Tam bir S T B nasıl oynanır? S T B yüz bir, S T B'ye giriş, S T B nedir? Soru işareti. Ne bileyim S T B nedir? Mercek falan böyle. S T B nedir? Dürbün. Güzel maç. Bu tarz maçlar evet. E, Hidrox'un da söylediği gibi sıkıcı oluyor bazen böyle maçları oynaması. Bu yüzden de hata yapmaya çok müsait maçlar. Zaten böyle maçları kıran genelde temponun düşüklüğünden kaynaklı milletin ya hadi basalım artık şuradan deyip doğru hareketi yapmayıp patlaması kaynaklı maçlar genelde kırılır böyle maçlarda. Bu tarz maçlarda sabırlı olup o çelik gibi siniri korumak denir ya ona. Onu korumak gerekiyor. Onu koruyup haritaya bakıp sanki bir satranç oynuyormuşçasına düşmanın hamlesine karşılık bir hamle, onun hamlesine karşılık bir hamle, sizin hamlenize karşılık onların hamlesine karşılık sizin hamleniz falan gibi böyle dönerek giden bir maç gerçekleşti. on numara maç, on bin hasar, bin sekiz yüz küsür asist hasarı, dörtte kill var. Çiçek gibi bir S T B maçı. on numara maç. Kadir eline koluna sağlık. Chat'teymişsin zaten sen de. Süper bir maçtı. Teşekkür ediyoruz efendim. Replay'ini bizimle paylaştığın için. E hadi bakalım. O zaman Kadir kardeşimiz bu maçın sonucunda neler kazanmış? Hadi şöyle bir hep beraber bakalım.
S T B bir on K damage diyor. Maşallah madalyasını almış. dört tane bröve. Kardeşler takımı alayına gider madalyası, yüksek kalibre madalyası ile maçı yıktı, geçirdi Kadir kardeşimiz. Takım skoruna da baktığımızda dokuz bin sekiz yüz hasar, dört kill, iki bin iki yüze yakında asist hasarıyla beraber tam bin altı yüz on saf deneyim kazanıyor. En yakın takipçisi ise bin iki yüz elli yedi saf deneyimle Obje yüz kırk iki maçın içerisinde müfreze oldular. Onun da dört bin iki yüz hasarı, üç kili ve iki bin yedi yüze yakında asist hasarı mevcut. Detaylı raporlara girdiğimizde işte kişisel yedekleriydi, bonuslarıydı vesaire kırk bir binde kırk bir kere maşallah olacak şekilde kredisinde kar ettirmiş kendisine Kadir kardeşim, eline koluna sağlık. O zaman hadi bakalım Kadir'i de hızlıdan bir oylayalım. S T B bir sizce kaç puanı hak etti? Anketi oluştur. Ben kendisine tertemiz bir on puanımı veriyorum. Sadece I S yediye bastığı zaman ufak bir heyecan ya da bir el kayması olabilir, öyle şeyler. Bir tek orada tökezleme oldu. Onun dışındaki her yerde olması gereken tüm hamleleri sıkılmadan, usanmadan, vazgeçmeden yaptı efendim. Ben kendisine gönül rahatlığıyla on puanı veriyorum. Çiçek gibi bir S T B maçı çıkardı ve bize izletti. Buyurun. Link chatte. Oylar gelsin. Rollout. Evet, evet, evet. Oylar geliyordu, geliyordu. Helal. kırk oy dokuz nokta dokuz puan mı? Yoksa rekor mu kırılacak? Yoksa yüz altmış bin sadece mermiye gitmiş. Evet. yüz altmış bin sadece mermiye gitti. Niye gitti biliyor musunuz? Kadir kardeşimin sadece üç mermisi kaldı bu maçın sonunda.
İki tane A P, bir tane patlayıcı mermisi kaldı. Altın mermilerinin tamamını bitirdi. A P mermilerinin on sekiz tane mi ne mermisi vardı? on altı tanesini bitirdi. Patlayıcıların da bir tanesini attı. Bir tane kaldı. Adam mermi yağdırdı lan. yüz altmış bin mermi masrafı olur tabii. kırk yedi tane mermi ateşlemiş bu maçta. otuz sekiz tanesini isabet ettirmiş. yirmi dokuz tanesini delmiş. Lan kaçınız bir tane maçta yirmi dokuz mermi ateşliyor. Bak isabet ettirmeyi delmeyi geçtim. Ateşliyor. yirmi dokuz mermi sıkıyorsunuz mu lan siz? Adam kırk yedi tane sıktı. <laughs> Herhalde olacak yüz altmış bin mermi masrafı. Dayı durmaksızın damaj attı. Olacak o kadar. Evet beyler, pamuk oylar, pamuk eller, anketi sandıklara sahip çıkalım. Bu ne ya? Gene elli tane oy veriyorsunuz. Ayıp değil mi? Görüyorum buradan yüz seksen kişisiniz. Ayıp ya. Ayıp. Oylamıyorsunuz. Çok ayıp. Çok ayıp ediyorsunuz. Yapmıyorsunuz bu işi. <laughs> Neyse, tamamdır. O zaman dokuz nokta altı puanla Kadir kardeşim de. Hatta dur, oylar geliyor hala. Bak hala değiştirebilirsiniz. dokuz nokta altı değil dokuz nokta yedi olabilir.
Can really dance.
Neden olmasın?
Wow, you can really dance.
Adam tankı ağlattı be.
Prokhorovka ağladı be. Değil mi? Prokhorovka ağladı be. <laughs> Makarna ver oy vereyim. <laughs> Sen de haklısın. Tamam, daha fazla oy gelmiyor. dokuz nokta altmış yedi yani dokuz nokta yedi puanla oylamayı kapatıyorum efendim. Eyvallah Kadir kardeşim. Eline koluna sağlık. Güzel maçtı. Teşekkürler. Ve böylece bugünün replay izleme seanslarını tamamlamış olduk. Kapatalım.